Hadi birlikte şarkı söyleyelim. Hem Türkçe hem İngilizce Niloya Parmak Ailesi şarkısını söyleyelim. Niloya parmak, Niloya parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Mete parmak, Mete parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Keçi parmak, keçi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Tosbik parmak, tosbik parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Hadi şimdi İngilizcesini söyleyelim. Niloya finger family. Niloya finger, Niloya finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Mete finger, Mete finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Goat finger, goat finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Tosbik finger, tosbik finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Niloya parmak, Niloya parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Mete parmak, Mete parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Keçi parmak, keçi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Tosbik parmak, tosbik parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için abone olun. Çocuk kalın, mutlu kalın.